Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Sonunda en çok beraber görmek istediğim ikiliyi yan yana IU'nun müzik programında gördüm. Ve 3 yıl sonra ilk kez işbirlikleri Eight'i canlı canlı söylediler. IU'nun melek sesine Suga'nın vokali Allah'ım cennette miyim dedirtti. Ama beni asıl cennete götüren ikilinin program boyu yaptıkları tatlı atışmalardı. Paylaşılan şu poza bakın. Aynı yaşta iki sanatçı diye belirtilmiş. Ama aynı sınıfa giden iki yaramaz gibi durmuyorlar mı? Malum Kore'de bir yaş bile büyük olunca hemen saygı ifadeleri konuşmaya dahil oluyor. Abla, abi sözcüklerinden daha mesafeli bir iletişim kuruluyor. Ama bu ikisi aynı yaşta olunca ortaya çok tatlı bir muhabbet ortamı çıkmış. Hadi gelin şimdi neler yaşamışlar bir bakalım. Çekimler Suga'nın doğum gününe yakın bir zaman önce yapıldığından IU pasta ile Suga'nın doğum gününü kutladı. Ama Suga gerekli mutlu ifadeyi göstermeyince hiç mutlu görünmüyorsun dedi. Suga ben sakinim, benden J-Hope gibi bir tepki bekleme dedi. Ardından Suga karşı atağa geçti ve neden beni konserine davet etmedin dedi. Eight performansını beraber yapardık diye ekledi. IU biraz afallayıp ilk şarkıydı seni yormak istemedim diye açıklasa da Suga IU'nun kendi konserine çıkmasını kaşla göz arasında ikna etti. Devamında IU umarım yorulmadın, sesin cılızlaştı, duruşun düştü, enerjik ol şeklinde Suga'ya yorgun musun diye sordu. Suga ise yorgun değilim, mutluyum, benim duruşum böyle diye açıkladı. Ancak olayı yine kendi lehine çevirmeyi bildi ve bu program 10 milyon izlenirse benim Suchwita programına da katılırsın değil mi diye sözü aldı. Yani bizlere de bu ikiliyi tekrardan ekranda görebilmemiz için IU'nun programını 100 milyon yapması kaldı. Hemen bu videonun altındaki sabitli yorumu ekleyeceğim. Oradan videoyu biraz izleyerek izlenmeleri arttıralım. Suga programda çıkış şarkısını IU mu yoksa Jungkook'la mı ikisinden biriyle yapmayı düşündüğünü ama kararını IU seçtiğini söyledi. IU ise kaydı beğenmedin mi, mutlu olmadın mı? Çünkü geri cevap olarak okey emojisi gönderdin, biraz daha fazla belli etsen diye sitemde bulundu. Suga ise Suga'lığını yaptı, o benim en iyi iltifatım dedi. Çok belli ki IU Suga'yı pek fazla tanımıyor, bu yüzden bu tepkiler ona biraz farklı geliyor. Yalnız Suga herkesle göz temasını az kurar, az konuşur ve sakin yapılıdır. O yüzden bu tepkiler şahsi algılama IU'cum. Aksine bence Suga seni çok fazla sevdiği de belli. Seninle tekrar çalışması, ısrarla programına, konserine davet etmesi de bunların kanıtı. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
난 영원히 널 이 기억에서 만나.